Seni görüyorum derken I am seeing you diyemiyorum, I see you diyorum. Yani görmek anlamındaki see fiilini neden continuous tense'te kullanamıyorum? Görme eylemi yüce iradenin, yani Allah'ın cüce iradeye, yani kula vermediği bir yetenektir. E hocam ben görebiliyorum. Hayır arkadaşlar, görme yetisi insanın irade kullanamadığı göze ait bir eylemdir. Anlatalım. Size bakıyorum, vazgeçtim bakmıyorum. Sizi izliyorum, vazgeçtim izlemiyorum. Kendi irademle bakıyorum ve izliyorum. Kendi irademle bakmaktan ve izlemekten vazgeçiyorum ama bu esnada ne siz ne de ben elimdeki bu kalemi görmekten vazgeçemiyoruz arkadaşlar. İrade gösterebildiğimiz fiiller continuous tense'e girerler. I am looking at you. Size bakıyorum. I am watching you. Sizi izliyorum, but at the same time. Ama aynı zamanda I see this pen. Bu kalemi görüyorum. Umarım anlatabilmişimdir.